Herkese selamlar. Bugün itibariyle patlıcanlarda ve biberlerde budama işlemine başlıyoruz. Şu ana kadar herhangi bir gübreleme yapamadık. Hep yağmurlar yağdı. Şu an Haziran'ın son haftası. Yaklaşık olarak patlıcanlarımız dikeli 3 hafta oldu. Herhangi bir gübreleme yapmadık. Hatta ilaçlama dahi yapamadık. Arada şöyle toprak bitlerinin zarar verdiği delikleri görebilirsiniz. Tabi yağmurlardan sonra onlar da ilaçsız olarak hepsi kayboldu. Yaklaşık olarak hep 2 haftadan beri yağmurlu geçti hava. Kısmet olursa 2-3 gün sonra da damlamadan gübremizi verip gübreleme işlemine başlayacağız. İlk olarak budama işlemi şu şekilde. Normalde şuradaki çiçekler her zaman meyve verdikten sonra koparılır. Biz bu sene ilk önce çiçekleri kopartıyoruz. Buradaki patlıcanlarımız Anamur cinsi. 6 Haziran tarihinde dikilmişti. Bu da 3 haftaya denk geliyor. İlk çiçekleri kopartıyoruz. Normalde bunlar serada olsaydı ipe alınacağı için şuradaki dalları da yolmamız gerekliydi. Şunları. Bizim şu an bulunduğumuz alan açık alan olduğu için ipe bağlamayacağız. Hepsi şöyle kendiliğinden büyüyecek. Bu yüzden sadece şuradaki ilk çiçeğini kopartıyoruz. Bunun haricinde herhangi bir budama yapmıyoruz. Arada şöyle 2 adet çiçek açanlar da mevcut. Bunları da mutlaka kopartmak gerekli. Şuradaki bir çiçeği kopartmak yetmez. Arada şöyle çiçekleri kontrol etmekte fayda var. Eğer trips görürseniz onlara karşı ilaçlama yapmak da gerekli. Şu an netleyebilirsek netledik. Herhangi bir zararlı gözükmüyor. Önceden sanki varmış. Şuralarda yenikler mevcut. Bunlara dikkat etmek gerekli. Sosyal medya hesaplarımızdan şu fotoğrafı paylaşmıştım. 3, bir de şurada 4 adet meyvemiz olacaktı. Bunları kopartıyoruz. İlk önce bize bitkinin köklerinin kuvvetli olması gerekli. 3 haftaya göre bana göre çok iyi bir gelişme oldu. Ayrıca hiç gübreleme yapmamamıza rağmen Şunları kopartıyoruz. Önceki senelerde kopartmıyordum. Nedeni ise bu sene bahçemizde çeşitler çok. Yaklaşık olarak 20 çeşit ürün mevcut. Böyle olduğu zaman da bunu böyle komple gidebiliyoruz. Yani işler sıkışmıyor. Bu şekilde ekimi tavsiye ederim. Sadece bir ürüne bağlı kalmaktansa çeşit çeşit ekim ve dikim yapmak çok mantıklı. Bunları hep kopartıyoruz. Bazı üreticiler bunları patlıcana dönünce yapıyor. Böyle yolmak daha mantıklı. İdeal dalımız bu. Gövde kalınlığı çok iyi. Bir sonraki çiçekleri bu bitki rahat rahat taşır. Patlıcanın kırmızı örümceğe dikkat etmek gerekli. Eğer yaprakları sarıysa, şöyle yeşil değilse mutlaka ilaçlama yapmak gerekli. Patlıcan gübreleme işlemini çok sever. Özellikle azot ve potasyumu bayılır. Meyve verdikten sonra azotlu ve potasyumlu gübreyi verebilirsiniz. Son zamanlarda bizim buranın patlıcanı da çok meşhur oldu. Gönen patlıcanı. Aslında Gönen patlıcanı dedikleri de Anamur patlıcanı fidesi. Nedense bu şekilde bir yayılma oldu. Gönen'de yetiştiği için Gönen patlıcanı diye. Aslında öyle bir durum yok. Fideler Antalya'da yetişen fideler. Cins de zaten Anamur. Bunlar uzun patlıcandı. Şunlar da yuvarlak patlıcanlar. Bunlar da hiç çiçeklere denk gelmedim. Arada yaprak pikleri de uçuşuyor. Şunu netleyebilirsek şuradaki böceğimiz, şuradaki delikleri açan böcek. Onu da gösterdiğimiz iyi oldu. Küçük bir zararlı olmasına rağmen yaptığı etki çok büyük. Şu anlık yanılmıyorsam bizim sadece bir patlıcanın arası 300 metrekare. Sivri olan da 300 metrekareydi. Yuvarlak patlıcanlarda ilk çiçeğimiz şurada açmak üzere. Bunu da kopartalım.
Patlıcanlarda çiçek işlemi bu şekilde. Dediğim gibi biz dallarda budama yapmıyoruz. Açık alanda olduğu için. Eğer seranız varsa şöyle şu dalları bırakıp sadece 3 veya 4 dal yukarı götürmeniz yeterli. Şuradaki fazla dalları kopartabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.